Konuklarımız da bir şeyler söyleyebilirler. Besim Bey'den isterseniz
Evet.
başlayalım.
Şimdi bu konu çok güncel olduğu için bu konuya değineyim. Meclisteki bu iç tüzük değişikliği çabuk kanun çıksın diye yapılıyor. Yani genel kurulda az tartışılsın, maddeler tartışılmasın, işte söz alma kısıtlanıyor falan.
Evet.
Bu tabii <clears throat> her yer şeyde, birçok şeyde olduğu gibi bizim olaylara yanlış bakmamızdan doğuyor. Nedir o? Başbakan çıkıyor, diyor ki bizim meclis çok iyi çalıştı, bu sene 230 kanun çıkardı diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bir rezalettir. Tekrar ediyorum. Çok kanun çıkarmak kötüdür. Bugün Türkiye'deki meri kanunların %90'ının iptal edilmesi lazımdır. Her şey için kanun çıkarılmaz. Her şey için kanun çıkarırsan her taraftan bağlarsın. Mesela bu açık oturum için bir kanun çıkarsalardı biz artık bakacaktık kanuna göre nereye oturacağız, nasıl sağa bakacağız, nasıl sola bakacağız. Veya da tuvalette nasıl oturulur diye bir de kanun çıkarsınlar. Hani askeriyede vardır, soba nasıl yakılır, tuvalette nasıl oturulur diye talimatlar asılıdır. Böyle şey yok. Yani ne kadar az kanun varsa ülkede o kadar hürriyet vardır. İkincisi, değişiklik nedir biliyor musunuz? Kanun yapmak bir şeyi değiştirmektir. Bu değişiklik zırt diye geçerse şok olur insanlara. Ben mesela bir iş hayatındayım. Bir kanun değişiyor, beni etkiliyor bu. Bu 2 günde geçerse ben batarım. Ama 6 ayda geçerse kendimi ayarlarım. Dikkat edin, en büyük yanlışlık çok kanun çıkarmanın iyi olduğunu düşünen aklı biraz kıt adamlardan geliyor bu. Mecliste bunlar uzun uzun tartışılacak, engellemeler olacak. Bu kadar fazla kanun iyi değildir. Bir kere buna bakalım. İkincisi, meclis <clears throat> bu tip konularda gerekirse günlerce engelleyecek. Bu demokrasinin asli unsurudur. Yani biz şimdi meclisi sıfıra indirmişiz. Komisyonlar kimin elinde? İktidarın elinde. İktidar başkanı orada hemen cart purt çıkıyor. Size ben şu af yasasını anlatayım. Bu bir skandaldır, af yasası. Cumhurbaşkanımız 6,5 sayfalık bir itirazla, 6,5 sayfalık bir itirazla af yasasını geri yolluyor. Şimdiki Cumhurbaşkanı, şimdi bundan evvelkinden sonra şimdi yeni yeniyi söylüyorum. Evet. Bayramdan evvel çıkacak diye iki komisyondan, ki ikisi de önemli komisyondur, Adalet ve Anayasa Komisyonu'ndan hemen geçti. Gece çok çalıştı ve o gece Hemen Cumhurbaşkanı'na gitti. Adam da dedi ki madem böyle çıkardınız ben bunu götürüp yayınlatacağım dedi. Yayınlatmaya verdi. Böyle kepazelik olmaz. 6,5 sayfalık o itiraz okunsa bile bir vakit alır. Bir değişiklik önergeleri verilir. Zaten orada Fazilet Partisi'ni esir almışlar Erbakan'ın hapisliği durumuyla. Uyanıklar ya, şeye de Erbakan'a da bir şey attılar. Erbakan çok büyük hata yaptı. Alacaktı bavulunu. Ben hapse gidiyorum kardeşim diyecekti. O af yasası, kepazeliği meclis alelacele, alelacele çıkardı. Hiçbir engelleme yok, hiçbir konuşma yok. İşte şunu söylüyorum. Mecliste yalnız iktidarın sözü geçmez. Muhalefet de ağırlığını koyar. Şimdi Sedat Bey'in bahsettiği bu şeyle önemli bir konu var.
Fakat yine de
Mecliste iktidar belli kanunları geçirir. Zaten muhalefetin istediği hiçbir kanun geçmez. Yani bizim sistem kötü bir sistemdir. Kuvvetler birliği sistemidir. Amerika'daki gibi ayrılık değil.
evet.
Hükümet hem hükümete hakimdir hem meclise hakimdir. Çünkü 3 tane partinin lideri 3 parti grubuna hakimdir. Ama hiç olmazsa mecliste biraz tartışılsın, biraz ses çıksın, kamuoyu etkilensin. Bu sefer kamuoyu baskı yapsın. Ama sen meclisten cırt diye geçirdin mi ertesi gün hemen yayınlanıyor. Yeni bir kanun çıkmış. Yani onun için bu sakat bir iştir. Bunu söylüyorum.
Fakat bazı şeyler var zannediyorum. Yani mesela elektronik oylamaya geçilmiş. Elektronik oylamaya oylama yapılsın mı yapılmasın mı diye bir oylama yapılıyor. Yani böyle gariplikler de var.
Olabilir. Bakın size bir şey söyleyeyim. Ben Amerikan Senatosu'nda adamın biri çıktı.
Evet.
Filibuster diyorlar engellemek için. Ne yaptı biliyor musunuz? New York şehrinin şeyini aldı. Telefon rehberini. Başladı okumaya oradan. <laughs> Anasını satayım. Okudu da okudu. Adam oturup çökene kadar o söz hakkı onun. Bu iş demokrasinin cilvesidir. İcabında mesela bir tane Robert Byrd var. West Virginia senatörü. Bizim aleyhimize bir karar çıkacaktı.
89 yılındaki sözde Ermeni soykırım yasa tasarısını ben Amerikan İş Konseyi Başkanıydım ve Amerikan Senatosu'ndaydım.
Heh. O adam önledi. Bravo.
Lobi yaptık. Birkaç tane senatörün şeylerini değiştirebildik, oyunu, ama esas engel olan Senatör Byrd'tü ve filibuster'da, yani ayrıca da yalnız öyle büyük reputasyona sahip, öyle büyük sağlam bir
Robert Byrd'ın uzun konuşması var. O çok çok ağırlığı olan bir adam.
senatördü ki onun bu kadar diretmesinin etkisi de oldu ve dolayısıyla hadise, yani esas Amerikan Senatosu'nda o zaman patlıyordu iş.
Bir anlamı var. Bak bak.
Evet.
Sedat Bey bu işin içinde bulunmuş.
Evet.
O filibuster'ı uygulayan bu Robert Byrd. Halen de Amerika'nın en güçlü senatörüdür.
Senatördü.
Senatör, evet.
Ve çok saygındır.
Batı Virginia Senatörü.
Evet.
Bir de kendi partisi martisi için fikrini değiştirmez.
Katiyen.
Ben demokratım der ama kafası nasıl eserse öyle. Ve dediğiniz çok doğru. Neyse, yani demokrasinin Geleneksel, yüzyıllarca gelişmiş bu tip tartışma platformları vardır. Siz meclisi uyduruk bir el kaldır şeyine indiremezsiniz. Ya bunu getirenlere biraz kurs vermek lazım. Yani bu tüzük değişikliği bir gelsinler, ben ona 2-3 gün kurs vereyim. Bunlara öğrensinler ne olduğunu.
Efendim bu anda çok hararetli ve heyecanlı konuşuyor Besim Bey.
Buyurun efendim.
Ben de bu heyecanı tadıyorum bir yerde bir seyirci olarak.
Hoş oldu. Güzel. Evet.
Fakat ben burada müsaadenizle kendi fikrimi şöyle açmak istiyorum. Demokrasi aslında çıkarların dengesidir dünyada. Ve hakiki anlamda demokrasi uygulayan ülkelerde kanunlar her ne kadar hükümetler ve meclis tarafından yapılıyor zannediliyorsa da aslında kanunlar sivil toplum kurumlarının etkisi ve lobilerin etkisi altında çıkar. Yani şimdi lobi bir meşru harekettir. Yani ikna etme ve etkileme bir meşru harekettir. Bunu gayrimeşru olarak görmemek lazım. Türkiye'de sivil toplum kurumlarının gelip de politikaya girişi 5-6 senelik bir hadisedir. Yani 1990'larda bir sendika başkanının politikaya girmesi veya milletvekili olması Türkiye'de düşünülemezdi ve yasaktı. Halbuki demokrasi aslında evvela mahallede başlar. İnsanlar müşterek çıkarları etrafında toplanırlar. Ve bu müşterek çıkarlar gelişir gelişir ve partilere doğru gider. Dolayısıyla bir kanun çıktığı zaman bundan zarar görecekler vardır, bundan fayda görecekler vardır. Ve bunların her birinin de lobi teşkilatı vardır. Yani etkileme teşkilatı vardır. Bu etkileme teşkilatları meclisteki milletvekillerini, komisyondaki milletvekillerini ve hükümeti etkilerler. Ve etkisi ağır olur çünkü kamuoyu oluştururlar. Ve hükümetler oy almak için de kamuoyunun istekleri istikametinde hareket etme mecburiyetindedirler. Aksi halde oylarını kaybederler. Bence Türkiye daha demokrasiye yeni yeni alışmaktadır. Lobi teşkilatı henüz Türkiye'de yoktur ve Türklerin de Türkiye'nin de dışarıda hiçbir lobi teşkilatı yoktur. Yani şunu söyleyeyim, Amerika'da AIPAC var, American Israel Political Action Committee. AHPAC var, American Hellenic Political Action Committee. Ve biz biraz önce Ermeni meselesinden bahsediyoruz. Biz tedaviye gidiyoruz. Bence evvela aşı lazım, yani önleme lazım. Böyle bir Ermeni tasarısının çıkacağı yepyeni birdenbire başımıza bir taş düştü, tuğla düştü diye böyle bir şey yok. Bu yıllarcadır, yıllarcadır görüşülen, halledilen ve halledilmeye çalışılan bir meseledir. Diasporadaki Ermeniler bazı menfaatler uğruna, bazı hissi, duygusal bazı görüşler uğruna böyle bir şey çıkartmak için yıllardır uğraşıyorlar. Ve biz de çıktıktan sonra bir takım müeyyideler uygulamaya çalışıyoruz. Bir takım ağır tepkiler gösteriyoruz.
Bunların yanlış veya doğru olduğu üzerinde münakaşa ve müzakere etmek istemiyorum. Onu sırası gelince siz fikir sorarsanız söylerim. Ancak bizim bunu önlemek için gerekli lobi teşkilatlarını orada kurmamız lazım. Bunun içinde nüveleri vardı fakat biz buna hiç önem vermedik. Mesela ben bir nüve söyleyeyim size. Avrupa'da doğmuş Türklerin, genç Türklerin European Association of Turkish Academics diye, EATA diye bir teşkilatları var. Burada yüzlerce yüksek tahsil görmüş Türk asıllı Avrupalı, hatta bunların içinde de milletvekili olmuş olanlar var. Cem Özdemir gibi. Bunlar geldiler Türkiye'ye ve dediler ki biz sizin, yani Türkiye'nin dışarıdaki Avrupa'daki etkilemesinin lobisini yapalım. Ve hatta Türkiye'de bugün aramızda bulunmayan fakat genellikle bu programa iştirak eden Sayın Büyükelçimizi Şükrü Bey, Türkiye'deki bunların Yüksek İstişare Konseyi'nin başına geçirdik. Kendisi fazla bir şey yapamayacağını görünce ondan sonra Atok İlhan geçti. Fakat biz devletten, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bu teşkilat hiçbir yardım görmedi. Ben içindeydim. Ben bunları 1980'de tanıdım. Bunlar, ben bir Göttingen'de bir konferans veriyordum ve onlar bana geldiler. Dediler ki biz Türkiye'yi tanıtmak istiyoruz. Türkiye lobisini bütün Avrupa ülkelerinde yapmak istiyoruz. Fransa'da adamlarımız var, Belçika'da adamlarımız var, Almanya'da adamlarımız var, İtalya'da adamlarımız var dediler. Bütün bu teşkilatı ayağa kaldırabiliriz. Ve biz bunu yapmadık. Biz bunu işi suyu kendi akışında bıraktık. Bir baraj koymadık önüne. Hiçbir şey yapmadık. Ondan sonra bu su gelip de sel halini aldığı zaman biz gelip de şimdi bir takım müeyyideler uygulamaya çalışıyoruz. Ve olmuyor bir yerde. Olması da biraz zor. Biz her konuda biraz geç kalıyoruz gibi geliyor. Eğer Türkiye'de biz sivil toplum kurumları bir süre içerisinde, birdenbire de beklemek gerekmiyor. Yani biz ilkokulu okumadan, ortaokulu okumadan, lise okumadan üniversiteye gidemeyiz. Fakat bütün mesele bunları okurken sınıfta kalmamaktır, ikbare kalmamaktır. Ben onun üzerinde duruyorum. Yoksa bütün bu sınıflarda bizim geçmemiz lazım ve bugün üniversite olmamız beklemez. Yani bizim bugün Avrupa ayarında bir demokrasimiz olmasını bekleyemeyiz. Ama süratle yetişebilmek için bizi sınıfta kalmamamız lazım ve belki birer sınıfı da atlamamız lazım. Yani Amerika'daki sandwich course gibi. Yani yaz kış çalışıp yaz tatili yapmayayım. Bizim 11 yıllık bu liseyi belki 9 yılda 8 yılda bitirip de Avrupa'ya yetişmemiz, yani üniversiteye girebilmemiz ve üniversite mezun olabilmemiz lazım. Ben öyle diyorum bir benzetme suretiyle. Dolayısıyla bugün eğer meclisimizde böyle bir takım problemler varsa bence Türkiye'de kamuoyu oluşturan, yani ben birkaç gazetenin ve bir iki televizyonla bu iş olacağını zannetmiyorum.
Ben de onu söyleyecektim efendim.
Onlar başka yönde oluşturuyorlar.
Mesela şöyle bir şey dikkatimi çekti. Yani iç tüzük değişikliğinin Eğer Fevzi Şanlıoğlu'nun başına böyle bir felaket gelmeseydi hiç konu olmayacaktı.
Konu olmayacak.
Olmayacaktı.
Yani gazetelerde bile yer almadı. Hatta gazeteler ilk gün ben dikkatimi çekti. Hangi konuda böyle bir olay oldu da neden böyle bir yumruklaşmaya kadar gidildi diye şaşırdılar. Yani konuyu veremediler.
Şimdi müsaade buyurursanız Sayın Besim Tibuk bir parti başkanıdır. Saygı duyuyorum. Fakat bir lobi başkanı değildir. Yani bir sivil toplum kurulu değildir. Onun muhassalasıdır.
Evet.
Yani onun toplamının bir mümessilidir. Ben de diyorum ki bu konuda kanun nasıl çıkmalı veya nasıl çıkmamalı? Kime zararı var, kime yararı var? Zararlı görenler mutlaka bir dernek etrafında, bir kurum etrafında,
Ama o vakit olacak ki yapsın. 2 günde kanun çıkarırsan
Evet.
işte iki günde müsaade buyursanız iki günde kanun çıkmaması için lobi yapmalı.
sivil toplum örgütü uyanana kadar kanun çıkar. Yani bravo, onu söylüyorum.
Yani lobi iki günde kanun çıkması bizi etkiliyor ve hakikaten etkiliyor.
Evet.
Ve bazı insanlar da bundan çok faydalanıyor. Öyle bir kanun çıkıyor ki.
Şimdi Üzeyir Bey şimdi sözünü kestim.
Buyurun efendim.
Sana teyiden söylüyorum. Şimdi bu son af yasası kardeşim.
Teyit etmenizden çok sevindim Besim Bey.
Ha. Ha, tabii.
Sizin tarafından teyit edilmek <laughs> benim için şeref.
Ayrıca sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Şimdi misal için söylüyorum size. Şimdi bu son af yasasını bütün halk karşı kardeşim. %94 karşı. Biz kendi internet sitemizde bir anket yaptık. %94 karşı. Cumhurbaşkanı 6,5 sayfayla reddetmiş. 1,5 günde cart diye tekrar aynen çıkıyor. Şey virgülü değişmeden hani.
Değişti. Zaten tekrar tartışılması gerek.
O sırada lobi kuruluşları ne yapsın kardeşim? Yani o adamlar bir şey yapana kadar geldi geçti. Onun için acele olmaması lazım.
Affedersiniz. Affedersiniz, ben şunu söylemek istiyorum.
Hadi.
Lobi teşkilatı iki günde bir kanunun çıkmasını önleyecek tedbiri alacak etkileri yapmalı.
Hayır.
Yoksa kanun iki günde çıktı.
Sen tüzüğü de, Üzeyirciğim, tüzüğü böyle değiştirirsen, bak tüzüğü böyle değiştirirsen, lobi kendini etkileyene kadar, gazetelere haber verene kadar, basın toplantısı yapana kadar, etkinlik yapana kadar gelmiş geçmiş olur.
Hayır.
Bana öyle geliyor ki bütün bu tartışmaların içerisinde başta kullandığım bir kelime var. Müsaadenizle onu söyleyeceğim. Demokrasimize uzlaşma kültürümüzü daha yaygınlaştırmamız lazım.
Evet.
Yani kilit kelime burada uzlaşma.
Doğrudur.
Ve orada maalesef Türk demokrasisinde her zaman bir çoğunluk. Yani bunu 50'li yıllarda Demokrat Parti'de de gördük, bir dayatmacı. Kim gücü eline getirirse bir şey var. Bunu hiçbir partiyi suçlamak için söylemiyorum. Bu anlayışı, yani reform diyoruz ya, ben bunu hep söylerim. İlk defa reformu zihinlerimizde yapmamız lazım. Anlayış ve davranış reformu gerçekleştirmemiz lazım.
Yani kapalı kapılar ardında iş çevirmeyi çok
Şimdi
Demokrasinin bir uzlaşma rejimi olduğunu
hoşumuza gidiyor.
ben orada gene iki şeye de çok şey yapmayacağım.
unutmamamız lazım.
Bir, Türk demokrasisinin Avrupa'dan geri olduğu konusuna. Türkiye'nin demokrasisi, böyle demokratik tarihe bakınca Yunanistan'dan, İtalya'dan, İspanya'dan, Portekiz'den daha ileri olması lazım. Yani onların bir geçmişine bakın. Daha yeni faşizmden kurtuldu.
Fakat değil.
Daha değil ama olması lazım.
Uzlaşma meselesinde de kısmen haklılık var, kısmen de uzlaşma oluyor, mecliste oluyor. Ama bu son olay biraz sert oldu.
İşte ben demin örnek verdim.
Uzlaşma olmadığı için sert oldu.
Yani Refah Partisi ve düşünün 96'nın Refah Partisi, yani anayol hükümeti kurulduğu zaman en keskin halindeki Refah Partisi iç tüzüğe evet oyu verdiler.
Evet.
Bizim yapmış olduğumuz anayol getirmiş olduğu değişikliğe onlar uzlaşma sağlandı ve şey yaptılar. Müsaadenizle ben şeye döneyim. Bu Ermeni...
Bir şey soracağım. Ecevit'in ısrarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Yani bu konudaki
Laf konusundaki mi?
Şimdi efendim
iç tüzükle ilgili.
Ha işte.
bunu sırayla mı soruyorsunuz?
Buyurun efendim.
Şimdi iç tüzüğün değişmesi lazım. Orada hiçbir tartışma yok. Yani hiçbir iç tüzüğün değişmesindeki, yani iç tüzük değişirken nelerin ne kadar değişmesi lazım?
Bunu tartışmak gerekiyor hocam.
Ve burada ve bir de uzlaşma havası meselesi çok önemli.
Evet.
Yoksa iç tüzüğün değişmesi lazım. Biz 96'da bir değişiklik yaptık ama yeterli değildir.
Tamam.
Daha sadeleştirilmesi, daha pratik çalışılabilecek hale getirilmesi lazım. Ama bunu dayatma şeklin...
Bunun da iktidarın işine gelmesi lazım.
Efendim?
İktidarın işine gelmeyen bir iç tüzük değişikliği pek kolay değil.
Ben şey dağıtmak istemiyorum.
Ama yani iktidar daha sonra muhalefete düşmüş oluyor.
Yani bu akşamın
Yani böyle ilginç şeyler oluyor.
Faruk Bey ben açtım, fazla da şey yapmak istemiyorum, genişletmek istemiyorum.
Evet, buyurun. Buyurun.
Besim Bey'den ayrılıyorum. Türkiye'nin epey kanuna ihtiyacı var. Yani pardon.
İptale ihtiyaç var.
Efendim siz teorik olarak haklısınız.
Birçok kanunu iptal etmeyi.
Yani bir ülkede bu kadar kısa zamanda çok kanun çıkartılması doğru değildir. Genel amprik anlamda bakıldığında. Ama Türkiye'nin kanunları o kadar çok eskimiş ki Türkiye'nin kanunlarının yenileşmesi lazım. Türkiye nasıl değişim süreci içerisinde.
Tabii fikirler değişebilir.
Ama bunun yapılış... Hayır,
Ben iptal edilmesi taraftarıyım
siz
Bir kısmının
kanunların. Ha %90'ını.
ama iptal, bakın iptal edilmesi için de kanun çıkması lazım.
Bravo, bravo, onun için de.
Yani kendi kendine yok olmuyor ki.
Şimdi bak Sedat'cığım şöyle yapacağız. Bir kanun çıkaracağız. Altına 4000 tane madde koyacağız. Şunlar şunlar iptaldir diyeceğiz. Yoksa bu memleket kurtulmaz.
Update. Evet.
Çünkü her kanunun arkasında nizamnameler var, talimatnameler var.
yönetmelikler var.
Hiçbir şeye dönemezsin be.
Ve buna da anayasadan başlamak lazım.
Tabii.
Yani anayasa ilk defa değiştirerek başlamak lazım.
Anayasayı zaten biz çöpe atacağız. Yani o programımıza bakarsanız
Ya anayasa
Müsaade ederseniz ben bir şey söyleyeceğim.
bizde 82 anayasasının yeri çöp kutusudur. Onun için o şey değil, problem değil.
Yönetimde aşırı organizasyon da bir nakıstır, bir eksidir. Yani çok organize olduğunuz zaman kendinizi çok bağlıyorsunuz ve inisiyatifi
Çok kuralcı.
esnekliğinizi ve
yok ediyorsunuz.
Evet.
yaratıcılığınızı yok edersiniz.
Dolayısıyla bütün isterse anayasa olsun, isterse diğer kanunlar olsun, bütün bu yasalarda her şeyi çok köşeleri tutmuş ve her şeyi böyle muayyen bir koridora sıkıştırmış şekilde çıkarmamak lazım. Biraz inisiyatife imkan vermek lazım ve aynı zamanda bürokrasiye de bir serbestlik tanımak lazım. Yani mantıkla bazı şeyleri çözebilme imkanlarını vermek lazım.
Evet.
Çünkü her şeyi çok katı kurallara bağlarsanız bu olmaz. Bakın ben bir şey söyleyeceğim size. Çok enteresan görünecek. Mesela çok katı kurallara bağlanmış Nijerya ordusu var. Ben orada bir Nijeryalı geldi de Cumhurbaşkanı ile beraber bana anlattı. Mesela düşman geldiği zaman Adamın düdüğünü çıkaracağı, 3 tane tiz düdük çalacağı gibi bir takım kurallar var. Düşman karşıdan gelince siz kurala uyarak 3 tane tiz düdük çalarsanız bu iş olmaz. Yani <laughs> birincisinde vurulursunuz.
Zaten birincisini belki çalabilirsiniz, ondan sonra vuracaklar sizi.
Dolayısıyla organizasyon da kurarken çok çok köşeli ve her tarafı sanki tutmuş gibi yapmamak lazım. Biraz esneklik tanımak lazım. Ve kanunlarda, yasalarda da bürokrasiye biraz esneklik tanımak lazım.
Yani kamu yöneticilerinin de kendi kabiliyetlerini ortaya çıkartmaları gerekiyor.
Bu şekilde ortaya çıkarmak lazım ve korkuyu ortadan kaldırmak lazım. Yani inisiyatif vermek lazım. İnisiyatif eğer herhangi bir şekilde yolsuzluğa yol açıyorsa onu mutlaka cezalandırmak lazım. Fakat bir yolsuzluk yoksa kişi, bürokrat Türkiye lehine bir karar verdiğine inanıyor. Ve bu kararı vermekte
Fazla mevzuat yolsuzluğa yol açar
Evet.
tabii vermekte de serbest olmalı.
zaten.
Eğer o bir yolsuzluk varsa bunun içinde o zaman bu takip edilmeli.
Onu isterseniz ekonomiyi tartışırken tekrar gelelim.
Bak, evet. Peki. Hay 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 hay.
Evet. Efendim tekrar Ermeni yasası, yani Ermeni soykırımı yasasına dönelim.
Şeye dönelim mi tekrar? Yasasına dönelim. Şimdi soykırımı yasa. Şimdi hadise şu. Bir defa maalesef halen Türk medyasında bu Fransa'daki hadiseyi birebir yansıtan bir bilgilendirme yok.
Evet.
Bu bir satırlık bir kanun ve burada
Bir satırlık, evet. Ermeni soykırımını kabul eder diyor.
Fransa 1915 yılında yapılan Ermeni soykırımını kabul eder diyor.
Peki, evet.
Yani burada Osmanlı Devleti de adı da yok, Türkiye Cumhuriyeti de adı da yok. Ve şimdi burada Türkiye'de bu konuyla ilgili belli bazı spekülatif değerlendirmeler var. Onlardan nedir şeyler? Fransa'da artık bundan sonra buna karşı fikir beyan edilemez.
Kanundur.
Yalnız, ama efendim kanundur ama yani kanuna karşı fikir beyan edilemez diye bir şey olmaz.
Kan, evet.
Bu düşünce ve ifade özgürlüğüne aykırıdır bir defa. Evet. Yani eylem yapmak ayrı, siz konuşabilirsiniz. İki, bundan dolayı toprak ve tazminat şeyleri, talepleri olacaktır. İlk çalışmalarda benzer ifadeler vardı bu şeyin içerisinde.
Evet.
Fakat bunlar şu anda yok. Yani hadiseyi bir defa ben bunu yumuşatmak için, sulandırmak için söylemiyorum. Birebir hadiseyi ortaya koyalım diye söylüyorum. İki, Fransız halkının olaydan haberi yok. Yani Fransa'yı yakından takip eden arkadaşlarımız biliyorlar. Sizler de diyorsunuzdur, takip ediyorsunuzdur. Hiç haberleri yok. Bu tamamen Fransız siyasetçilerinin de bizim kritik ettiğimiz Türk siyasetçilerinden çok fazla farklı olmadığını gösteren çok popülist bir hadise. Nedir?
50 milletvekili civarında bir milletvekili.
Efendim mesele 50 milletvekili değil. O partilerin, yani Fransız iç tüzüğünde var o. Partileri temsilen bütün partiler adına kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bütün partilerin oy birliğiyle geçmiştir. Bunu unutmamamız lazım. Ama Fransız Cumhurbaşkanı'nın bunu veto etme yetkisi vardı. Yapmadı. Yapmadığı gibi 60 gün dolmadan da onayladı. Onaylaması bu hafta değildir. Geçen hafta içerisindedir. Biz bunu yani bu konuda çok çaba sarf etmiş olan sevgili Jack Kamhi'nin beraberdik. O anda öğrendik onu. Çok çaba sarf etti engellenmesi için. Fakat maalesef tutulamadığının haberi geldi bize geçen hafta. Salı günü olan hadise resmi gazetede ilanıdır. Yoksa geçen hafta imzalamıştı. Şimdi niye geçen hafta 60 günden evvel imzaladı? Çünkü çok büyük baskı oluşmaya başladı Türk iş dünyasından.
Evet.
Yani parlamentosundan değil, Türk iş dünyasından büyük bir baskı oldu milletvekillerinin üzerine. Eğer 60 tane olup da giderse sakatlanabilir hadise.
Anayasa. Evet.
Anayasa Mahkemesi de geri çevirir diye de bir şey yok. Çünkü anayasasında, Fransız anayasasında böyle bir kanunun düzeltilmesi için gereken şartların olup olmadığı da tartışmalı. Çünkü bakın demin söylediğim gibi Osmanlı İmparatorluğu veya Türkiye Cumhuriyeti de demiyor. Direkt olarak o isimleri de koymadığı için belki Anayasa Mahkemesi'nde de bozulmazdı bu hadise. Ama her şeye rağmen bunu gündemden çıkarmak için 60 günü beklemeden de şey yaptı. Sebebi ne? Çünkü Cumhurbaşkanı'nın da başı dertte siyaseten orada. Yolsuzluk <laughs> dolayısıyla yine Mitterrand'ın başı dertte, pardon Chirac'ın başı dertte. Ondan dolayı bir an evvel çıkartayım ve ben birkaç yüz bin Ermeni oyunu garantiye almış olayım dedim. Şimdi bakın, bu hadise bir defa Türkiye'nin çok ciddi ama gerekli reaksiyonu göstermesi gereken bir hadisedir. Ve başka ulusal parlamentolara taşımasını engellemek lazım. Bunun için ilk iş siyasetçilere düşüyor. Evet. Şimdi bu bir hafta oldu. Yani bu haftayı bitirdik. Daha bizim parlamentomuzda bununla ilgili bir karar, bir görüşme açılmış değil. Ben bunu çok yadırgıyorum.
İş tüzüğü değiştiriyoruz ya.
Ama yok yok. Şimdi bu ulusal bir hadisedir.
<laughs> Yani şey olarak söylüyorum. Evet. Evet.
Bence o iç tüzük görüşmesini bırakıp bu hadiseyi gündeme almak lazımdı. Bu yapılmadı. İkincisi, ben gerek siyasetçiler tarafından, gerek medya tarafından, gerek sivil toplum örgütleri tarafından hadisenin bir Türk düşmanlığı olarak yorumlanmasına fevkalade karşıyım. Fransız halkının haberi yok bu işten. Bu tamamen siyasetçilerin siyaseten yaptıkları bir hadise. Siyasetçilere dersi bir, siyasetçilerimizin vermesi lazım. İki, iş dünyasının. Belli bazı tedbirler alınacaktır bu hadisede. Alınmaktadır ihaleler. Yani devlet bazındaki ihalelerde muhakkak bazı şeyler yapmamız lazım. Hiç tartışmıyorum. Yani bu hadisenin diğer parlamentolara sıçramasını önlemek için big business dedikleri Amerikalıların büyük işi, büyük iş çevreleri, büyük ihaleleri sarsmak lazım ki İtalyan, İspanya, İsveç'teki ve Türkiye'de enteresi olan iş dünyası aman sakın bizim parlamentomuzu bulaştırmayın.
Büyük ihale. Evet.
Zaten abuk subuk yalan yanlış bir hadisedir. Bir de bizim Türkiye'deki entereselerimiz yok olur demeleri lazım. Ancak bu geçici bir tedbirdir. Benim her zaman kullandığım bir şey var. Türkiye birçok konuda veya <laughs> belki çoğu konuda proaktif değil, reaktif olmaktadır.
Reaktif tabii.
Yani biz bu hadisede hadiseyi önünden gitmemiz lazım.
Retroaktif.
Hep arkasında kalıyoruz. Olduktan sonra reaksiyon gösteriyoruz. Yani şimdi burada ne yapmak lazım?
Bir, yine bir durum tespiti. Ermeni diasporası yanlış olmakla beraber böyle bir soykırımın olduğuna inanıyor. Yani bunu diasporadaki Ermenilerle konuşmuş olduğunuz zaman ya siz bizi kardeşim şöyle bir soykırıma uğrattınız diyorlar. Bu bir realite. İki, Ermenistan bunu kullanıyor. Diasporanın bu gücünü ve kendisini yeni ortaya çıkan bir ülke olarak mazlum bir duruma koymak için bunu kullanıyor.
İspat etmek istiyor. Evet.
İspat etmek istiyor. Üç, belli bazı ülkeler, eski sömürgeci ülkeler kendi günah çıkarmalarını Türkiye gibi popüler bir ülke üzerinden kendi günah çıkarmalarını halletmek istiyorlar. Yani eğer bu Afrika'daki, yani bu hadise Afrika'daki bir şey olsaydı kesinlikle bunun için mesai sarf etmezlerdi Fransız parlamentosunda, ama Türkiye çok popüler bir ülke.
Kendi soykırımdan
Yani Avrupa Birliği'ne yaklaştıkça da, vaktimiz kalırsa gireriz, Avrupa Birliği'ne yaklaştıkça Türkiye daha fazla günah keçisi olmaya aday. Çünkü çok popüler. Ve Türkiye üzerinden yapılan siyaset Avrupa Birliği içerisinde prim yapıyor. Siyaseten prim yapıyor. Ondan dolayı bizim bunları düşünerek oyun teorisi derim ben. Oyun teorisi bazında strateji, dış politika önemli konularında bir stratejik plan yapmamız ve buna göre de hareket etmemiz lazım. Biz bunu bir ölçüde şeyde yaptık. 80'li yılların bir döneminde yaptık. Yani Turgut Bey'in zamanında yapıldı. Daha proaktif bir dış politika izlenildi. İkinci hadise de Gümrük Birliği hadisesidir. Gümrük Birliği'nde de çok proaktif Türkiye bir rol izlemiştir. Siyasi irade vardı. Bütün sivil toplum örgütleri, medya hep beraber oturduk, plan program yaptık ve onun içerisinde bir uygulama yaptık. Ama ondan sonra şimdi rüzgarın esişine Türkiye bir yerde esir kalmış durumda ve rüzgar nereden eserse ona karşı bir direnç gösterme durumunda. Bunu böyle götüremeyiz. Burada bırakıyorum.
bir ara, ondan sonra devam edeceğiz.